Arkadaşlar zaten Red Ball oynayacağız. Karşınızda Red Ball. Red Ball 4 ne? Kısıtlamaz. Tamam. Reklam yok. Karakter. <coughs> Ya sadece bu altın top, bu topun kilidi için hangi bir boss'a yenildikten sonra oyunu değerlendir. He, boss'u yeneceğiz. Biz oyuna başlayalım, oyna. Şimdi verme. Ben hepsini bitirmişim ki bunları. Ben hepsini bitirmiş. Durun. Ben normal oyna diyorum. Ya. Ama ben hepsini oynadım. Haksızlık. Ben hepsini oynadım. Neyse biz birinci seviyeden şey yapalım. Ne oluyor? Çok sevinmişler. Kare gelmiş. Ha, bu yaratık beni kare yaptı. O kare yapıyor gerçekten. Bak kare yapıyor. Oo, fabrikadan. Dünyayı da kare yaptı. Hiç hoş bir şey değil. Ne yaptı ya dünya? Sö. Kaç şey yapacağız onu pek bilmiyorum. Yıldızları topla. Oh, ne oluyor ya? Şunu al. Bazı hileler de var. Onu da göstereyim. Yani bazı bölümlerde. Ya çok nasıl ya? Nasıl gri oluyor? Ya şuraya bir hopla. Sen elinde küçük yaramaz top. Tam 10 dakika olacak. Çünkü <coughs> yemek yiyeceğim ya. Çok yakın. Ondan da hızlı oynayalım. Red Ball içerir. 03 3. bölümdeyiz. Seviye 3. O da Türkçe bu. İyi ki. Tabii İngilizce çok az biliyor. İngilizce derseniz bana hello diyor. Tek şaka şaka bildiğim daha şeyler. Hopla. Ya ne oldu ki? Ha, daha varmış. Ya onu alacağım. Yıldız, yıldız, yıldız.
Yee, şu adamı da öldürelim. Ya ne oluyor senin salak adam? Let's go. En tepeye çarpalım. Neden? Seviye 4. Abu bak. Neyse. Biz çarpalım 2 saat geçiyor. 5 dakika, 6, 7, 8, 18 dakika çekeyim. Yemeğe 5 dakika kalmış. Yani ondan ama ben 10 dakika çekeceğim. Neyse tamam 8 dakika olsun. Ama ben 10 dakika istiyorum. İnşallah 10 dakika olur. Ya. Ya. Ben bunu anladım. Ama ben bunu hiç anlamadım. Burada ne yapacağız ki biz? O hile yaptım. Oradan atlayacağız herhalde. Ya da hile mi yaptım? Ne bileyim. Öyleydi. Ya aga çok kolay ya. Ve şu ana kadar bu oyunda hiç sinirlenmedim. Ama bosslarda sinirlenebiliyorum. Çünkü bazen hile oluyor. Bay bay. Hoşça kal küçük yaratık. Orada da kutu vardı. Gel bakalım kutucuk. Ya o ya yere düşecekten düşemedi. Uy çok şanslıyım. Biz bunun şansı yok bir kere. Su. Oğlum ne oldu? Bir uçurumda atlayacağız, atlayamıyoruz. Bir canım kaldı. Ya. Bu arada ölünce yeniden canlarımız doluyor. Bu güzel. Birinci canım kalınca öleceğim. Çünkü canlarım dolsun diye. İkinci kalınca olmayacak. Üçüncü kalınca hiç zaten. Adamca oğlum, ikimiz yan yana. Ya bir çekil ya. Seni gıcık yaratık. Şu an ben seni istemiyorum burada. İyi. Ya çok yavaş gidiyor. Ne? Nazmiye amca. Ay Nazmiye abla. Bu şeyi götüren adı Nazmiye abla oldu. Gerçi amcaya benziyor tipi de. Su. Ay bu ne ya? En sevmediğim bunlar. Kalkan takıyorlar çünkü. Kalkanı çarptık. Ya öf, onu anlamadık ya. Mızı. Mızı. Oğlum, ne oluyor? Ay hile oldu aslında. Huu, dördüncüsü değil mi? Hile vardı. Tabii ben dördüm. Siz gördünüz mü? Görmediniz. Yorumlara yazın. Oh my god.
Yes, çıkabiliriz. Oh. Ha, orada bir şey var. Kutucuğu oraya koyacağız belki. Ne de güzel oyun. Oğlum ne oldu ya? Arabamda acı oldu iyice. Bağladı biraz. Boop. Yere düşürse bütün emeğim geri gider. Yani kutu yere düşerse. Ben değil. Ben bir kere kutu değilim. Boop. Ya o go go e a e. Ya oğlum hile var. Oğlum cidden hile var. Bak oraya çarp. Oyunu yapan mı öyle yapmış? <coughs> Yok da ölmüş yapsın. Ne ya aga ya. Ya 7 dakika oldu. O iyice şey yapacağız. Ya öldürmeye bile gerek yok. Gerçi dünyayı yok ediyorlar gıcıklar. Su. Dön. Ya yine mi? Ya öf öf gri oldu. Salak boss'un yüzünden. Tabi yaratık değil. Oh my god, burası çok uzun sürüyordu. Ay değilmiş. Ben bir yere benzettim de. Söylemeyi. Ya salak boss. Ay yaratık. Ya bazen boss, bazen de yaratık. Şu salak şey. Öl. Ha, öldü. Bak ne yapacağız? Adamcağız öldü gitti. Selamünaleyküm. E, bunu ne yapacağız şimdi? Kutucuk mu şey yapacağız? Oh my god. Yeah, su. İttirelim. Bunu da oraya koyacağız bence. Oh my god. Şu yıldızı alırım. Şimdi tam zamanında olacak. Seni gidi. Ya öf. Yeniden başlayacağız. Evet değilmiş. Önce yeniden başlıyoruz. Tabii checkpoint. Ya yanlış yapıyorum hep ama. Daha 9. bölümdeyiz. Ya nerede 9. bölüm? Ya seni gidi küçük salak. İki bölüm daha bitiririm. O kadar. Ama oraya nasıl çık? He, bunu ittirerek. 2 saat düşünüyorum. Tek çare buymuş. Seni gidi kutucuk. Bak orada engel şey yapmış. Oyun pratik şey yapmış biraz. Oradan daha fazla kutuyu götürmeyin. Hile olur diye herhalde. Ha, yok o tam tersi. Ya tersi yapıyorum ya 2 saattir.
İyice. Tam yükseldi artık. 2 saat çevirmeye gerek yokmuş. Yeah. I go. Oğlum bu ne ya? Kadar sen bebek burada benden 5-6 yaş. Buradaki kişi 5-6 yaşta olsa yapamaz. Ya öf. Seni gitti. Ya oğlum nasıl oluyor? Neydi küçük yaratık. Heh, tamam şuraya atladık. Uy, boynum ağrıdı ya. Aşağıya bakmak. Ya yaratık, yaratık orada yardım edecek. Ya 2 saat bekleyeceğim. Aferin ama ölmek zorundasın mini yaratık. <coughs> Doma domates. Bu bosslara bundan sonra adı Doma Domates. Ya da Necmi abi olsun. Ya da Fright abi. Ama Fright Necmi diyelim. <coughs> Necmi abi. Ya Necmi abi ya. Hadi geçirdik şu salığı. Orada da ölü verdi sıkışıp. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Son bu bölüm. 12. seviye. Burada amacımız ay bak yine aynısı. Ama bu sefer bir tık değişik. Yani buradan üst. Ama nasıl oluyor ya? Yeter. Bu. Bu arada Red Ball 3'ü de çekeceğiz sizin için. Ama şu an Red Ball 3'ü yüklemedim. Red Ball tam tersi Red Ball 4 dedim. İkisi de aynı anda öldü. Ya bir öl ya. Hatta atlıyorum ben. Öbür bölüm. Ya nasıl? Nasıl ya? Deme. Deme. Şakir abla. Ya bir geçme abi, çok yavaşsın. Sümüklü böcek gibi. Neyse bu arkadaşlar bu kadar. Abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Yine çekeceğim. Annem çağırıyor. Bay bay.